Yani NAS'ların hiçbir şey anladığı yok arkadaşlar yani. NAS'ların kendileri bir şey anlamıyor. NAS'ın bedeni anlıyor, bedenimiz anlıyor yani. Mesela birini görüyorsun, bir anda tutuluyorsun yani. Beden rezone oluyor, o enerjiye açtır, muhtaçtır. Bunun işte halk arasında işte elektrik oldu, aşık oldu falan, kara sevda gibi şeyler oluyor. Ya da tam tersi. Birini görür görmez böyle bir tiksinti, nefret ediyorsun. Bunu hisseden yine bedendir arkadaşlar yani. Dolayısıyla bizim NAS'ları anlayabilmemiz için NAS'ları da yaşadıkları bedenden ayırmamız gerekiyor. Yani içinde yaşadığımız beden bir firavun bedenidir yani. Biz firavun bedeni içinde yaşıyoruz ve bu bedenin doyumsuz istekleri var. Yani bizim bütün ihtiyaçlarımız, zamanımız, vaktimiz öncelikle bu bedeni doyurmaya geçiyor arkadaşlar. 3 saatte acıkmasıdır, beslenme, giyinme, barınma neyse. Yani bu çok pahalı bir beden. NAS'ların bu bedenle eşleşmeleri doğuştan olduğu için doğrudan bedenin kendisi olduklarına inanıyorlar yani. Onların iradesi zayıftır. Yani onların iradesi bu bedene hükmetme ihtimalleri çok düşüktür yani. %1 diyelim iradeleri. Ancak diğer varlıklar zaman ve süreç içerisinde yaşadıkları ruhsal olaylardan artık bu bedenden ayrı bir yaşantıyı fark ettikleri, hissettikleri için fark etme, hissetme yolculuğunda yavaş yavaş seviye seviye bedenden ayrışmaya gidiyorlar. İşte bu noktada ortaya çıkıyor sorunlar yani. Psikolojik sorunlar, ruhsal sorunlar, titreşim bozukluğu, rezone olan yanlış varlıklar falan diye böyle uzun bir süreç. Bir de şunu ikiye ayıralım. İradeli ve iradesiz varlıklar. İradesiz olarak kötü, bize göre kötü. Yani gerçekte evrende kötülük diye bir şey yoktur yani. Sadece kime ve neye göre kötülük vardır yani. Örneğin ceylana göre aslan kötüdür ama aslanın da bir ailesi var, onu seven çocukları var. O beslenmek için ceylanı yiyor yani. Ya da mesela insanlığın biz avız reptilyanlar için ama onlar da yaşamak için yani. İnsanlığa ihtiyaçları vardır, yiyorlar yani. Av ve avcı ilişkisi var. Dolayısıyla kime ve neye göre kötü. Birileri kahrolsun İsrail derken Amerika İsrail'e tapıyor. Dolayısıyla en tepede evrensel olarak kötülük olmamaya başlıyor. Kötülük diye bir şeyin olmadığı çıkıyor. Geriye şu kalıyor. Kötülüğü tanımlayan güç kalıyor arkadaşlar. Madem iyilik ve kötülükler gerçekte yoktur, sadece türlerin kendi mizaçlarına oranla davranışlarını getiriyor. O zaman mutlak iyilik kötülüğü hiç kimse, yaratılan hiç kimse belirleyemez. Her şeyi yaratan yaratıcı belirliyor. Bak diyor ki o zaman bunu yapma, şu olursun, bunu kaybedersin, bunu kaybedersin. İşte biz de tam da burada onu ayrıştıralım. Bir, Kötülüğü idrak edemeden, farkından olmadan yapanlar oluyor. Bir de bile isteyerek yapanlar oluyor. İşte seçme hakkı olmadan iradesiz varlıkların yaptığı kötülükler sayılmıyor. Onlar zaten hesap dışı kalıyor. İradeli varlıkların yaptığı eylemler kötülük sayılır ve işte onlar boyut düşüyorlar. Onlar şeyatin, şeytan oluyor. Onlar alt astrale düşüyorlar. Olay buradan kaynaklanıyor yani. Dolayısıyla bu ayrımları yaparsak hem nasları içinde yaşadığı beden başka bir şeydir, içine düşülen yazılım başka bir şeydir. Örneğin bir telefon düşünelim elimizde. Telefon dışarıdan telefon yani. Ama bu telefonun içine sen bir iPhone, iOS yazılımı koyabiliyorsun, yazılımı değişir. Ya da Linux koyabiliyorsun ya da Android koyabiliyorsun. Bak yazılımlar değiştiği zaman telefonun karakteristik özellikleri değişiyor. Yani içinde yaşanan nas bedeni de bu şekilde düşünelim. Bir beden yazılımı vardır insan bedeninin, bir de içine düşen ruhsal bir yazılım ya da karakteristik bir yazılım vardır. Nefis olabilir. Bu şekilde ayrıştırma olduğu zaman çözüme daha çok ulaşabiliyoruz. Sorunuzun cevabı olarak kötü ruh yoktur yani. Kötü ruh yoktur yani, sadece yaptığı eylemlerin sonucunu yaşayan varlıklar vardır. Ve bunların yaptığı eylemler başka varlıklara göre zarar verdiği andan o ona kötülük diye başlar yani. İradeli kötülerden korkmanız gerekiyor, iradesizlerden değil. Örneğin benzetmeyle anlatacak olursam, yani bir çöl düşünün, bir şey yetişmiyor yani. Negatif enerjilidir, bitki bile yetişmiyor yani. Orada bir şeyler yetişmek zorundadır. İşte o iklime uyum sağlayan kaktüstür. İşte bu suyunu köklerini daha derine atan ya da kendi bünyesi toplayan bitkiler yani çöle göre uyum sağlamak zorundadır. Bir yandan da bir bakıyorsun Amazon gibi her yerde sular, yeşillikler akan bir yerden akıyorsun yani. Şimdi bu toprak da bir yazılımdır. O toprağa düşen yazılımlar da haliyle ona göre davranmak zorundadır. Yani dünyamızda da 3 tane enerji bölgesi var. Bir kuzey dedik, pozitif. Pozitif enerjiye mecburen pozitif varlıklar doğmak zorundadır yani. Negatif bölgelerde de negatif doğum yapılmak zorundadır. Mecbur, çünkü oradaki toprağa uyumlu olman lazım sen yani. İradeyle beraber, iradeyle yani Adem ve İblis'ten sonra bu artık batmaya başladı. Yani negatif ve pozitifler doğmaya başlayınca artık sorunlar çıkmaya başladı. Ya da pozitif bölgelerde de negatif insanlar doğmaya başlayınca sorun buradan geldi. Yani orta kuşağın oluşturduğu üçlü alanda oluştu yani. Bu şekilde ayrımlar yaparsak öncelikle daha çabuk ulaşırız sonuca diye düşünüyorum.